Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kışın kullanmak için ateşte patlıcan közleyeceğiz. Buyurun tarife geçelim. Közleyeceğimiz patlıcanların sap kısmındaki yaprakları kesip ateşe alalım. Arada çevirerek her yerinin eşit pişmesini sağlayalım. Pişirdiğimiz patlıcanları henüz sıcakken bir bıçak yardımı ile soyalım. Patlıcanları soyduktan sonra bir süzgece alıp süzülmelerini sağlayalım. İyice suyu süzülen patlıcanları buzdolabı poşetlerine dolduralım. Bu patlıcanları kışın isterseniz beğendi, isterseniz salata olarak kullanabilirsiniz. Poşetin içindeki havayı elimize hafif bastırarak boşaltalım ve poşeti bağlayalım. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim sesini açabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.